Merhaba. Trendyol vasıtasıyla Kuzey Pazarlama aracılığıyla P T T Kargo ile gönderilen fön makinesi, saç kurutma makinesi. P T T Kargo için siz ona hediye edersiniz kargonuzu. O size istediğiniz zaman geri hediye eder diye bir şey söylüyorlar ama hiç de öyle değil. Daha önce açtığım e, tost makinesi ve bu PowerTech fön makinesini de P T T Kargo getirdi ve gayet çabuk ve güvenilir bir şekilde elimize ulaştı. Herhangi bir sorun yaşamadık. İçinde garanti belgesi de bulunuyor. Bu baş kısmı. Evet. Gördüğünüz gibi ürün bu şekilde geldi. Öyle çok bir özenli ambalaj söz konusu değil. Ama yine de herhangi bir şey olmadan ürünümüz elimize ulaştı. E, gayet seri bir şekilde iki kademe. Şimdi şurada bir deneyip takalım. Evet, fişini taktık. Çalışmadı. Heh. Evet. Bu kırmızı tuşun şu anda ne işe yaradığını bilmiyorum. Evet, bu ısınması için. Evet. Isıtıyor. Görüyorsunuz, çok güzel. Bu kırmızı tuş ısıtma. Bu da sadece soğuk hava vermek için. Evet, makinemiz çalışıyor. İyi günlerde kullanın.